Belli değil. Yani hangi bir harekata girildiği takdirde hangi ölçülerle değerlendirecek dünya kamuoyu ve Türkiye kamuoyu başarıyı veya başarısızlığı, askeri bir harekat olduğuna göre zafer veya mağlubiyet veya eşitlik hangi koşullarda değerlendirilecek bilmiyoruz. Onun için onu da bir yana bırakıyorum. Şimdi izninizle bu ekonomi meselesine değinmek istiyorum. Çünkü bütün bunların arkasında değerli izleyiciler, Sayın Barlas da onu hep söylüyor, olumlu puan olarak söylüyor. Ben olumsuz puan olarak söyleyeceğim. PKK sorunu da, Kuzey Irak meselesi de, Ermeni sorunu da, Türkiye'nin işte askeri müdahalesi, hepsi ülkece ekonomik gücümüze dayalı şeyler. Yani Türkiye, bu ben bir kuşatılmışlık hissediyorum. Ermeni konusu, Rum konusu, Yunan konusu, yani Kıbrıs konusu, PKK konusu, Kuzey Irak bağımsızlığı vesairesinde böyle Avrupa Birliği ve Amerika tarafından da desteklenen bir kuşatılmışlık duygusu yaşıyorum. Bunu aşmanın tek ve biricik yolu güçlü Türkiye. Şimdi baktığımız zaman şöyle sayılar çok önemli. Şimdi nüfus, bunlar Dünya Bankası. Nüfusun %3.4'ü 1 doların altında yaşıyor günde. %20'ye yakın, yani 5'te biri nüfusun 2 doların altında yaşıyor. Bu müthiş bir kötülük. %30'una yakın, yani 3'te birine yakın bölümü yoksulluk sınırı, tespit edilen yoksulluk sınırının altında nüfusun 3'te biri. Şimdi baktığımızda ne oluyor? Birkaç bilgi daha vereyim. Bunlar, tekrar ediyorum, Dünya Bankası bilgileri. Elimde başka Türkiye'nin resmi kurumlarının bilgileri de var. Birazdan gerekirse onları da girerim ama bu bölümde sadece bunları belirtmek istiyorum. Yoksullukta, Türkiye'nin yoksulluk ölçütlerinde Dünya Bankası raporuna göre gerisinde kaldığı 3 tane ülkeyi söyleyeceğim. Cezayir, Mısır ve Fas. Türkiye, yani 2007 Türkiye'si çok iftihar ettiğimiz, işte doğalgaz anlaşmaları yapıyor, bilmem köprüler şunlar mı, o köprü de ayrı bir tabii skandal ya, neyse. Cezayir'in, Mısır'ın ve Fas'ın gerisinde yoksullukta. Şimdi gelir dağılımı daha da ciddi. Gelir dağılımı adaletsizliğinde, yani zenginlerle yoksullar arasında farklılıkta İran'dan, Malezya'dan ve en yoksul ülke sayılan Kırgızistan'dan daha geride gelir adaletsizliğinde. Bir küçük iki sayı daha söyleyip sözlerimi bitireceğim. Yani fevkalade olumsuz bir tablo ve bize bu büyük başarı diye yutturuluyor. Yani herkes diyor ki canım AKP iktidarı işte İslamcı olabilir, haremlik selamlık ayırıyor, türbanı bilmem Kur'an-ı Kerim'de olmadığı halde, tartışmalı olduğu halde simge yaptı. Ama olsun, ekonomi iyi gidiyor, aman dokunmayın filan. Ekonomi bu, bakın.
Bu verdiğim sayı yalnız 2003 yılı banka mevduatlarındaki 76 milyon mevduat, kişi değil bunlar mevduat, yani 76 milyondan daha az kişi olabilir. Bütün mevduatın %16'sına, yani 5'te birinden azına sahip. 76 milyon kişi. Şimdi sıkı durun. 12 bin mevduat, ki bu 12 bin kişi değil, belki 10 bin, belki 8 bin kişi. Yani nüfusun 100 binde ikisi bütün mevduatın %30'una, yani 3'te birine sahip. Bu dehşet verici bir şey. 12 bin kişi %30'u alıyor, 76 milyon %20 alıyor. İşte ekonomik tablo bu ve ben bunu çok şiddetle eleştiriyorum. Hem yoksuluz hem adaletsiz bir gelir dağılımımız var. PKK'yı da çözemiyoruz. Kuzey Irak'ta da güçsüzüz. Kıbrıs'ta da bilmem sözümüzü dinlemiyorlar. Hep bu yüzden.
Anlıyorum. Şimdi zengin olmak demek tabii dünyada sözün dinlenmiş, mutlaka dinleneceği anlamına gelmiyor. Ama <clears throat> bu
Ama siz de söylediniz. Neyse, evet.
hayır.
Pardon.
Bu saydığınız, bu çizdiğiniz tablo globalleşmeye dönük en ciddi eleştiri. Yani yeni Stiglitz'in yeni kitabını okudum. Orada vurguladığı globalleşmenin şu anda eleştirilen ve düzeltilmesine çözüm bulunmayan noktaların başına mesela gelişmekte olan ülkelerin borçları geliyor. İkincisi gelişmekte olan ülkelerdeki sosyal ve coğrafi adaletsizlikler geliyor. Globalleşme bunları daha derinleştir diyor. Buna bütün dünya çözüm arıyor. Ama mesela hani bizde ekonomi çok bozuk deriz. Bunun kanıtı olarak da borçlanmayı, borçları gösteririz. O borçlar bir dinamit gibi, dinamitin fitili gibi kıvılcımlandığı zaman kriz patlatabilir deriz. Şimdi mesela Brezilya bu açıdan dış ticaret fazlası veren 30 milyar dolar, döviz rezervleri 100 milyar dolar falan bir ülke. Bakın bizde %3 verdiniz. Yani günde 1 doların altında gelir olan insanların oranı %3 verdiniz.
3,7, evet.
Brezilya'da bu %18. Şimdi baktığınız zaman dünyada bu sorunlar var ama Türkiye'nin gerçeklerini biliyoruz. Aslında 3 tane Türkiye var. Kızılırmak'ın batısındaki Türkiye, Fırat'ın doğusundaki Türkiye ve Orta Anadolu. Türkiye'deki, yani bu gerçeği de biliyoruz. Bütün bu shopping mall'lar, alışveriş şeyleri, merkezleri falan Türkiye'deki azami 20 milyon kişiye hizmet veriyor.
Çok iyimser 20 milyon.
Yani azami 20 milyon diyorum. Yani işte baktığınız zaman neticede 5 milyon Türk yurt dışında yaşıyor. Bunların gönderdiği paralar, kıyılarda yaşayanlar falan filan 20 milyon Türk'ün alım gücü Avrupa'nın işte Portekiz, İspanya arası bir düzey yansıtıyor ki.
Pardon, bir sayıda ben söyleyeyim, çok özür dilerim. 1 milyon aile en iyi ihtimalle tahmin ediliyor. 5 ile çarpsanız 5 milyon kişi. Bu daha yani güvenilir bir araştırma.
Yani ama bu kadar inşaat, bu kadar alışveriş merkezi, bu kadar tüketim Anadolu'nun ikinci 10 kentine başladı o süper gökdelenler falan filan.
Neyse, evet.
Bir 20 milyon kişiden söz ediyoruz. Türkiye bu sorunu halledemedi.
Cumhuriyet'in başından beri halledemediği için, yani Fırat'ın doğusu Bangladeş gibi. Neden bugün Güneydoğu sorunu dediğimiz zaman içinde Kürt realitesi şimdi konuşulmaya başladı. Aslında Güneydoğu gelişmemişlik demek. Ya da hızlı kentleşmenin oluşturduğu varoşlar yeni yeni kentli olmaya başladı. Yani Türkiye'nin bu kronik sorunu. AK Parti iktidarında bu soruna temel çözüm bulundu mu kimse bulundu diyemiyor. Ama hiç olmazsa iktidar oldukları günden bugüne kadar olan dönemdeki rakamları karşılaştırdığınız zaman üretim rakamları, inşaat rakamları, işte ihracat rakamları ve borç rakamları da neticede borç servis,
Borç rakamları yiğidin kamçısıdır.
yani ekonomide servis rasyosu diye bir şey var. Eğer bir şirketin ya da bir ülkenin turnover, cirosu ya da gayri safi milli hasılası artarsa borçlanma oranı da artabilir. Bu buna bağlı bir şey. Eğer sizin gayri safi milli hasılanız 170 milyar dolarsa ve dış borcunuz da 170 milyar dolarsa bittiniz demektir. Ama Türkiye'nin gayri safi milli hasılası eğer 400 milyar doları geçmiş, işte 800 milyar doları hedef almışsa 2 sene içinde sizin dış borcunuz 200 milyar dolarsa bu kaldırılabilir bir borçtur. Buna servis rasyosu.
Toplam borç 400 milyar dolar civarı.
Yani servis rasyosu deniyor.
Birebir neredeyse.
İkincisi bunların vadeleri çok önemli. Eskiden yani 2003 öncesinde bunlar günlük borçlardı. Her an acil hale gelmiş borçlardı. Giderek borçların vadesi büyüyor. İkincisi sabit yabancı sermaye yatırımları artıyor. Bunlar olumlu gelişmeler. Yeter mi? Yetmez. Hiçbir iktidar kalıcı değil. AK Parti gittikten sonra yeni gelecek iktidarında başında 40 bin tane çözmesi gereken sorun olacak. Ama diyorum ki ben bugün dünden daha iyi. Bu bütün insanların yaşamından, inşaatlardan, yollardan, kentlere yapılan harcamalardan anlaşılır. Ben buna iyi diyorum ama AK Parti sorunlarını çözdü mü? Güneydoğu sorunu bitti mi? Türkiye'nin yoksulluğu bitti mi? Bitmedi. O ayrı mesele.
Şimdi ben izninizle iki noktaya itiraz edeceğim. Bunlardan bir tanesi Adalet ve Kalkınma Partisi'nin, yani AKP'nin iktidara geldiğinden bu yana ekonomik durumumuzun, yani ulusal ekonomik durumumuzun, makroekonomik durumumuzun daha iyiye gittiği konusundaki teşhise ben katılmıyorum. Bir zahiri görünüşte sanki bir canlılık, bir iyilik var gibi, doğru. O nereden kaynaklanıyor? İki şeyden kaynaklanıyor. Bir, doların düşük, Türk lirasının değerli olmasından